Şu hanımefendi mavi yumurta yapmış. Koşarak kümese gidiyorum. Hemen yumurtamı alacağım. Lezzetini çok merak ediyorum. Yumurtamı aldım. Şimdi mutfağa. Koş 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 koş. Evet, çok güzel, çok değişik bir duygu arkadaşlar. Değişik hayvanlar besleyince yumurtaları ve onları beslemek gerçekten beni mutlu ediyor. Şimdi bu yumurtanın tadına bakacağım. Yumurtanın tadına bakarken sizlere göz yumurtada nasıl pişiyor göstermek istiyorum. Birazcık sıvı yağ, birazcık da su ekliyorum arkadaşlar. Güzelce ikisini birbirine karıştırdıktan sonra tavamın altını açıyorum. Yumurtamı kırdıktan sonra kapağını kapatıyorum. İsterseniz tuz da ekleyebilirsiniz ama ben tuz eklemek istemedim. Zaten yumurta kendinden tuzlu bir gıda diyelim. Evet, kapattım kapağını, mis gibi oldu. Pişti bile. Yani buradaki oran sizin göz kararınıza bağlı. Çok fazla tutarsanız yumurtanız çok pişmiş olur. Az pişmiş istiyorsanız da zaten oradan gözlemleyip hemen altını kapatabilirsiniz. Evet, tadına bakıyorum. Çok güzel görünüyor, rengi şahane ama aynı lezzet, hiç değişiklik.